Hayatımın yarısını birçok yaşam hilesi keşfetmek için harcadım. bir. Keki yeni bir yöntemle yemek. Artık kekinizi yere düşürmekten asla endişelenmeyeceksiniz. iki. İçecekleri doğrudan dökmek. Sıvı bardağın kenarından akar ve her yere dökülür. Bu çok sinir bozucu. Sadece bardağın üzerine bir kaşık yerleştirerek dökülmeleri önleyin. Üçüm, artan kolayı muhafaza etmek için şişeyi sıkarak havayı çıkarın ve kapağı sıkıca kapatın. Tadı bir sonraki sefere taze kalacak. Dördün, boş jöle kaplarını atmayın. Limon suyu sıkıp jöle kaplarına ekleyin. Sonra buzdolabında dondurun. Canınız istediğinde bir bardağa sıkın. Çok pratik. beş. Süt kutularını kesin ve düzleştirin. Taşınabilir bir kesme tahtası için. Açık hava piknikleri için mükemmel. Altın, hazır noodle baharat paketlerini bu şekilde sıkın. Daha temizdir ve ellerinizi kirletmez. yedi. Bir iğne kullanarak bileziği sabitleyin. Bileziği bileğiniz etrafına sarın, kancayı takın ve işte oldu. sekiz. Yemek siparişi, torbalarınız sürekli sıkı düğümlerle mi bağlı? Sorun değil. Her iki ucu tutun ve sıkıca döndürün. Sonra dikkatlice her iki yöne itin, açılacaktır. dokuz. Bir kürdanı sosisin içine saplayın ve çevirin. Çiçek şeklindeki üst kısmı kaldırın, aşağı çekin ve sosis mükemmel şekilde soyulacak. Daha fazla pratik bilgi için beni takip edin.